Annenin zinetlerini çaldınız. Sonra onun parasıyla kime ne verdiniz, ne aldınız? Ne aldınız?
Ya biz öyle bir şey yapmadık.
Kim dövdü sizi? Döv!
Ya bilmiyoruz, bilmiyoruz. Lütfen.
Ya bana yalan söylemeyin artık.
Bahar, sakin.
Doktorum anlıyorum.
Tamam.
Görmüyor musunuz? Benim annem neden? Neden annem yapmış?
Sakin. Tamam, sakin, böyle değil.
Bize güvenmiyorsunuz.
Bir şey içti. Bir şey içti
Hayır.
Hayır, hayır, tamam.
gözlerim.
Hayır içmedik.
Tamam.
İçmedik.
Annem neden anneciğim? Anneciğim neden?
Bahar sakin.
Tamam bir dakika. Harun bunlar.
Bahar sakin, tamam.
Tamam.
Bak böyle olmaz, sakin.
Tamam ma tamam. Madem. Madem bir şey içmediniz. O zaman kan testi yapıyoruz tamam? Kanınızı vereceksiniz.
Tamam, tamam.
Tamam.
Hayır kan testi olmaz.
Neden?
Kan testi yapamayız.
Neden? Neden?
Yapamayız, istemiyoruz.
Neden? Neden?
Hayır olmaz. Yapamayız.
Neden?
İstemiyoruz ama istemiyoruz çünkü.
Anneciğim sana inanmamı istiyorsun. Değil mi? O zaman kan, kanını ver annem. Ver annem tamam. Sana inanayım tamam mı? Anneciğim kanını ver. Kızım ne olur. Tamam mı? Kanını ver tamam. Tamam mı?
Harun hocam ne oluyor? Bir sorun mu var?
Hiçbir şey yok memur bey. Hallettik biz. Çok sağ olun. Sizlik bir şey yok.
Bizi burada zorla tutuyorlar. Biz gitmek istiyoruz. Bizi kan testi testine götürmek istiyorlar.
Parla.
Hocam?
Parla. Benim çocuklarım. Çocuklarım.
Anlıyorum, anlıyorum ama yaşları kaç yaşındasınız?
Reşitiz. Reşitiz biz. Reşitiz gösterebilirim. Reşitiz biz.
Parla.
Ben göstereyim size.
Tamam. Reşitler ama ben anneleri, annesiyim, annesiyim.
Bakın, bakın.
Anlıyorum, anlıyorum ama bu durumda izinleri dışında bir şey yapmanız mümkün değil.
Nasıl mümkün değil?
Nasıl ya?
Çocuğum, çocuk, çocuğum, annesiyim.
Anlıyorum ama yasalar böyle. Eğer haklarında şikayetçi olacağınız başka bir durum varsa işlem yapalım.
Doğru söylüyor. Bahar doğru söylüyor.
Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Haklı Bahar.
Şaka bu.
Bahar, tamam.
Anne tamam kızım.
Tamam.
Ay.
Tamam.
Son kez soruyorum. Ailelerinizin yapmak istediği testi yaptıracak mısınız?
Hayır yaptırmayacağız.
Parla sen.
Parla.
İstemiyoruz.
Kusura bakmayın ama gitmelerine izin vermeniz gerekiyor.
Seni var ya, seni var ya. Uras! Uras! Hiçbir yere gidemez. Memur Bey, kardeşim onlar benim. Hiçbir yere gidemez. Hocam bir bırakın ya.
Bırak.
Bırak!
Bırak.
Bırakın ya, bırak.
Hocam ben de. Hocam dur. Tamam. Hayır.
Bir şey var.
Hayır dur böyle olmaz.
Ya beni niye tutuyorsun?
Dur kızlar bende.
Beni niye tutuyorsun?
Ben alıp geleceğim. Gir içeri.
Ya ne yapıyorsun sen?
Bak gir içeri.
Konuşmamız lazım.
Ya ne yapıyorsun?
Ya sen, ya tabii ki de onlarla gireceğim.
Ne yapacağım? Gel buraya tamam. Gel tamam. Ben alacağım kızları. Tamam sakin ol tamam.
Benim kardeşlerim ya neye bulaştılar, kime bulaştılar? Tamam. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Ya bırak!
Kendine gel. Bak ne dedi Çağla? Bak ne dedi Çağla? Eğer dedi giderse dedi her şey daha kötü olur dedi. Tamam. Kendine gelir misin artık?
Ben kendime gelmek, ben kendime gelmek için o kadar çok geç kaldım diye. Ben kendime gelemedim. Nasıl görmedim? Görmedim, bakmadım. Çocuklarımın gözlerine bakmadım. Komiser dedikten sonra çocuğumun gözüne baktım.
Görmedim.
Bu senin suçun değil.
Ben, ben ne yaptım ben? Benim.
Bu senin suçun
Kimin? Kimin suçu? Ben ne yaptım?
Bu senin
Bak, bak, bak. Aa, bütün enkazımı kustum onların üstüne.
Tamam, tamam.
Ne oğluma baktım, ne kızıma baktım. Ben iyi anne olarak övünen ben. Aman çocuklarımsız hiçbir şey yapamam diye etrafta gezinen ben.
Nefes al.
Ben çocuklarımın gözü... Ben, Allah beni kahretsin.
Nefes al. Nefes al. Gözlerime bak. Bahar. Bahar gözlerime bak.
Allah beni kahretsin.
Bahar, Bahar gözlerime bak. Bahar.
Benim çocuğum bu tuzağa düşerken ben neredeydim? Bırak.
Özür dilerim.
Ben
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam. Özür diledim. Nefes al ver. Nefes al ver. Hiçbir şey senin suçun değil. Hiçbiri senin suçun değil. Nefes al. Nefes ver. Tamam. Tamam, tamam. Yavaş. Tamam.
Benim küçük kızım. Meleğim. Meleğim küçük kızım. Ay, ben ne yapayım? Ben ne yapacağım?
Tamam, nefes Nefes al.
Ben ne yapacağım?
Nefes al. Tamam.
Ben ne yapacağım?
Tamam, nefes al. Nefes al, nefes al.
Ben ne yapayım?
Hiçbiri senin suçun değil. Bunlar kocaman çocuk. Sakin. Evet. Evet. Evet, gözlerime bak.
Meleğim benim. Benim küçük kızım.
Tamam, tamam. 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 Tamam.
Ay.
Tamam.